Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan yeni video paylaşımı geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.